Herkese merhaba. Bu videoda sizlere WinRAR'da sıkıştıracağımız bir dosyayı nasıl ciltler halinde böleceğimizi anlatacağım. Öncelikle sıkıştırmak istediğimiz dosyaya gelip sağ tıklayıp arşive ekle diyoruz. Ve karşımıza gelen ekranda aşağı taraftaki ciltlere böl ve boyut seçeneğiyle bu işlemi gerçekleştireceğiz. Öncelikle size arşive ekleyeceğim dosyanın şu anki boyutunu göstermek istiyorum. 83.4 MB şu anki boyutu var. Burada bu 83 MB'lık dosyamı ben 10'ar MB'lık 8 cilt haline bölmek istediğim için 10 yazıyorum. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi bunun cinsi byte cinsinden mi, kilobyte cinsinden mi, megabyte veya gigabyte cinsinden mi olacağını seçebiliyoruz. Megabyte seçip çıkaracağım yeri de yeni klasör 3 olarak seçip tamam'a basıyorum. Ve sıkıştırma işlemi başladı şu an. Ciltler halinde olduğu için normal sıkıştırma işleminden birazcık daha fazla zaman alacak. İşlemimiz bitti. Yeni klasörümün içine girdiğimde ise gördüğünüz gibi şu an 8 tane cilt halinde ve hepsi yaklaşık olarak 10'ar megabayttan ciltleme işlemimiz ve arşivleme işlemimiz sona ermiş, gerçekleşmiş durumda. Anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.